Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'dehu. Şimdi su kısmını işleyeceğiz. Sular. Estaizu billah. Halaka kulli şeyin ma'e. Allahu Teala buyuruyor. Her şey sudan yaratıldı. Şimdi biz günümüzde de baktığımızda nereye baksak su ile çalışan bir şeyler var. İlla ki temelinde su vardır. Misal bir arabaya bakıyorsun, araba susuz gitmiyor. Susuz basmaya çalışsan bir süre sonra hararet yapar, Allah muhafaza başka şeyler, kazalar da olabilir. Yani ne bileyim makinelere bakıyorsun, suyla çalışıyor. Ondan sonra taktığımız saatlere bakıyorsun, bazılarında eskiden hani sular falan ne bileyim suya daldırıyor da falan olmuyor falan filan. Sulu sistemler var bazılarında çeşitli saatlerin. Hasılı biz neye bakarsak ha bu tahta bile yapılırken bir su kullanılmıştır. Hani marangozlarda bazıları bir şeyler yaparken makineler kullanırken. Zaten Allahu Teala diyor her şey sudan yaratıldı. Ki zaten bizim ham maddemiz de sudur, yani bir damlacık sudur. O yüzden Allahu Teala her şeyi suyun üzerine kurmuştur. Bütün sistemi. Temizlik dedik ya, temizliğimizin de ibadetlerimizin de başı hep bu temizlikten, sudan geliyor. Şimdi suya biz baktığımızda doğal özelliğiyle bir mutlak vardır, bir de mukayyet su vardır. Doğal özelliklerine baktığımızda tabi bu şimdi başka bir akıcı yönü de var suyun. Bir akıcı olan sular var mesela akarsular, bir de durgun olan sular vardır. Bunda da bazı değişiklikler var. Mesela mutlak suya baktığımızda normal işte bizim bildiğimiz bu doğal su. Mutlak yani doğal yapısını koruyan, yani durumu içindeki durumunu değiştirmeyecek, dışarıdan herhangi bir yabancı cisim girmediği sürece yani içine karışmamış olan doğal sudur. Bunlar da hep kar suyu, pınar suyu, göl suyu, deniz suyu, bu pınar suyu, yağmurdur, kardır, bunlar da hep doğal sudur, mutlak sudur. Bu suyu buldun mu yani her çeşit şekilde kullanabilirsin. Şimdi mutlak suda iki tane tabii durum vardır, üç tane de vasıf vardır. Bu iki tane tabii durum Şimdi suyun tabiatında incelik ve akıcılık vardır. Suyun doğal yapısı olabilmesi için hem ince olacak hem akıcı olacak. Çünkü ince ve akıcı olmazsa biz kullanamayız. Misal çok yoğun olursa, misal civa gibi çok yoğun olursa kullanamayız. Vücudumuza dökmeye çalışsak buraya çektik, hop aşağıya düşecek. O zaman akıcılık yok. İnce olmazsa işlemez vücudumuza. Suyun bir yere işlemesi için ince olması lazım. O yüzden suda bu iki durum muhakkak olacak. İnce olacak, bir de akıcı olacak. Diğer üç vasfı nedir? Rengi, kokusu, tadı. Bunlar da doğal özelliğini koruyacak. Şimdi suyun doğal özellikte olabilmesi için o su hangi durumda, rengi ve kokusu, tadı hangi durumda var ise onun doğal hali odur. Mesela şimdi diyemeyiz suyun doğal tadı, kokusu bu ise diğer bütün sularınki de bunun gibi olması lazım diyemeyiz. Misal bunun tadı farklıdır ama kavun mukayyede giriyor ama o mukayyet de asli mukayyet. Yani kavunun suyuna da baktığımızda kendi içinde doğal olan sudur. Kavunun suyu ile bu normal su aynı mı? Değil. Her suyun doğallığı kendi yapısında vardır. Kokusu, tadı, rengi neyse odur. Şimdi mesela deniz suyu tuzlu diye onu mutlak su olmaktan engelleyen bir şey yoktur. Deniz suyu tatlıdır ama pınar suyu, deniz suyu tuzludur ama pınar suyu tatlıdır mesela. Biz o durumda diyemeyiz bu tuzlu bu tatlı olduğu için işte mutlak suya falan girmiyor veyahut da başka şey oluyor. Hasılı bunlar engel olmaz mutlak su olmasına. Şimdi mukayyet suya baktığımızda asıl ve asıl olmayan iki kısım, iki şekilde ayrılıyor. Şimdi kavun, karpuz, gül suyu, yani kendi içinde olan, menbaında olan bunlara asıl mukayyet diyoruz biz. Ama asıl olmayan mukayyete baktığımızda doğal olan bir suyu sonradan dışarıdan yabancı bir madde girdiğinde, mesela bu doğal bir su, buna sonradan başka bir madde girdi. Biz buna ne bileyim mesela limon ekledik, limon suyu ekledik. Veyahut da gül suyu ekledik buna. Dışarıdan yabancı bir madde girdi. O zaman bu asıl olmayan mukayyede giriyor. Mukayyet yani kayıtlı. O anlık su değişmiş yani doğal özelliğinden başka bir hale bürünmüş bir haldir.
İşte biz kendilerinden su çıkarılabilmesi yönüyle bu özellikte olan sulara gül suyu, işte çiçek suyu falan, bunlara dediğimiz gibi asıl mukayyet, bunun dışındakilere de asıl olmayan mukayyet diyoruz. Yani şunda da var. Mesela bir yemek yaptığımızda nohuttur, mercimektir, işte kuru fasulyedir. Bunlarda da aynı neyi kullanıyoruz? Normalde doğal suyu kullanıyoruz. Ama o suyu o yemekte kullandığımız için o yemeğin tadını alıyor. O da bir süre sonra asıl olmayan mukayyede falan giriyor. Şimdi hasılı bu mutlak ile mukayyet arasındaki farklar böyle. Şimdi suyun incelik ve akıcılığından da bahsettik zaten. Eğer bir su özellikle incelik ve akıcılığı var ama üstüne veyahut da suyun içine bir şey karıştı. Mesela bu suyun içine işte bir boya gibi bir şey karıştığında ne yapar? Yoğunlaştırır suyu. Veyahut da başka bir şey karıştığında yoğunlaştırır, katılaştırır. O zaman o suyla abdest de alamayız, gusül de alamayız. Şimdi ama şuna da dikkat edelim. Mesela su yosun tutmuştur veyahut da bayağı bir durmuştur. Bu yosun tutmasından dolayı bazen tadı değişiyor. Oradan mutlak sudan çıkmaz yani. O suda da gene abdest alınır, gusül alınır. Çünkü rengi ya da tadı değişen bunlar mutlaklıktan çıkmaz. Asli olan incelik ve akıcılığını kaybetmediği sürece. Hani abdest alınabilme bir durum olması lazım. Aksi bir durumda zaten o sudan abdest alınamaz, gusül de alınamaz. Şimdilik biz bu kadar işleyelim. Bu kadar yetişir. Sormak istediğiniz bir şey varsa, senin var mı Ceyhun abi bir şeyler demiştin de. İstiyorsan konuşalım. Peki abi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allah'ım.